Selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın ötesi videoyla daha karşınızdayım kardeşlerim. Geldik, üstümüzde şu an hiç DL yok. DL'mizi alacağız. Fakat DL'mizi almadan önce şu an güncel biliyorsunuz zaten birlik RM 48. Ban yemiştir 49, ban yemiştir 50, bu şekilde 100'e kadar gider. Bununla beraber bu videoya özel 20 DL çekilişimiz var ve bayramda zaten ekstra çekilişler yapacağız. Biliyorsunuz Akif Market ve Akif Account tam gaz aktif. Oralarda takipte kalın. Kendi kişisel Instagram hesabım da Akif Aldemir. Bu videodaki çekilişe katılmak için de yapmanız gereken yorumlara World Name, Grow ID yazmak, videoya like atmak ve kanala hala abone değilseniz abone olmak. Başka da hiçbir şartımız yok. Çekiliş bir sonraki değil iki sonraki videoda açıklanır. Çünkü diğer videoyu da birazdan çekeceğim. Evet kardeşim, like'ını attıysan, beni Instagram'dan takip ettiysen ve çekilişe katıldıysan uzatmıyorum. Saat 12 bu arada. Hem boş, herkesin uyuduğu, böyle aslında çok video çekilecek bir saat değil ama ben hoster bulabileceğimize inanıyorum. Birlikte günün her saati hoster mutlaka oluyor. Boş world boş olsa da biz zaten player'ız. Zaten oynayacağız kardeşim. Siz de hoster olmak istiyorsanız tabelalarda vesaire vardır zaten güncel adresler. Şöyle var birlik RM 48 diyelim ve videomuzu başlatalım. Ve boom, geldik. Şöyle bir 25 ile başlayalım. Zınk 6'ya 3. Evet, bok gibi bir room. Ama en son bu room'da güzel katlamıştık. O yüzden bu room'a olan inancım tam. Tık 7'ye 8. Aynen öyle kardeşim. Bu room'a olan inancımız tam. 1.25 daha patlatalım. Birkaç tur kazansam şöyle aslında bir tık 2'ye 0'ı koyduk. Çok güzel. Drop always diyelim. DL'miz gelsin. Ben eksi oynamam. Size de hiçbir takımda. Bak ben reklamını yapayım işte başka hiç fark etmez. Kim yapıyorsa yapsın. Eksiden oynamayın kardeşim. Şöyle düşünün. Ya burada bir sıkıntı yaşayacağınızdan değil ama sallıyorum bir sıkıntı yaşadınız. Şu an bu adam scam atmak istese ya da ne bileyim DL'si olmasa 25 DL scam yiyeceğim veya 25 DL için bekleyeceğim. Ama eksiye girdim girdim 2 BGL oldu. Bu sefer bir sıkıntı oluyor. Lan 25 DL iken al DL'ni öyle al, geldikçe devam et. Bu sadece işte birlik için, o için, bu için, başka takımlar için, her takım için söylüyorum bunu. Size kişisel bir tavsiyem ama yani %95 herhangi bir sorun sıkıntı yaşamazsınız birlikte oynadığınız takdirde. Zaten buradaki adamlar yani çoğu zaten kefilli vesaire cartcut. Bunları ekstra söylemeyeceğim. Onun dışında depo veren de bir, yani şu an 10 BGL mi deposu o tarz bir şey yani, hani uçuk miktarla. 8'e de bir 9 patlatmaz. Güzel.
2'ye de bir 9. Bak. Güzel. Okey. Nasıl oldu lan bu? 40. Bir tane 40 patlatalım. 0 daha gelir mi? Gelmez ve 7'miz piç oldu. Durumlar kötü. Kralinho. 2'ye 6 gayet güzel bak. Düşük 10. O da işte bir garip ya. Ya normalde bence düşüğe beklemek lazım biraz ama kanka artık yüksek atma. 50 hissettim. Tık. Kanka ne hissetmişim? Anasını satayım. Ben bir vurdum, adam da 0 vurdu. Hani benim hislerimi biraz sorgulayın. Kanka çok yüksek vuruyorsun ya. Sabahtan beri 7, 0, 9. Sal bir bana da. Tamam, sakiniz. Kanka bak. Bak buna çok sinirleniyorum oğlum buna. Buna vallahi çok sinirleniyorum ya. Abi 3'e de 1 atmayayım da. 3'e de 1 atmayayım gerçekten ya. 4'e 6 güzel bak. Hadi buradan topluyoruz. Buradan topluyoruz. Bir de 75 patlatayım. Tık. Kanka ne olur bari 1'e 1 at. Yalvarırım 1'e 1 atmayayım bari ya. Kanka. 4'e 5. Hadi oğlum buradan topluyoruz. 80 girdim. Tık. 8'e 9. Çok güzel. Hadi böyle toplayacağız. Haydi oğlum. 70 girdik. Kanka ne olur artık ya. Ya kanka düşük vur lan artık. Ya ananın. Oğlum şaka mı ya? Ya. Bir. Güzel. Haydi oğlum buradan toplayalım bari ya. Kaç gireceğimi de bilmiyorum ki. 80 girelim. Güzel. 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 Haydi oğlum 320. Bak bir hatırlıyorum, birkaç video önce de çok kötü başlayıp çok iyi devam etmiştik. Kanka ne olur sıfır atma artık. Anasını. Yalvarıyorum sıfır atma ya artık. Vallahi boku çıktı. Yes sir. Kanka 5'e de 5. 75 gireceğim ya. Sıfırı koydum mu? Kanka ne olur düşük at oğlum.
Oğlum artık 8 ne, ben bir DL alıp geleyim. DL alıp gelelim. Evet, geldik tekrardan. Şöyle bir 70 DL. Oyun fena laglı. 0. Haydi oğlum, çok güzel. Ne olur 0'a 0 yemeyeyim. Çok güzel. Okey. Evet, geldik. Sebebini de öğrendik kardeşlerim. World'e crash atıyorlarmış. Tek açıklamayacağım crash nedir vesaire cartçut diye. 6'ya 3 gayet güzel. Crash atıyorlarmış. Onu bulmak için herkesi banlıyorlarmış vesaire vesaire. Şöyle bir bağdaş kurayım. Videoya bir bok gibi bir başlangıç yaptığımız için. Aha, buldular mı? Buldular herhalde. Ya olaylar, sıkıntılar var ama biz bunlarla ilgilenmeyip videomuzu çekeceğiz kardeşim. DL'miz gelsin, devam edelim. Evet, sanırım DL'miz geldi. Güzel. Şöyle bir 75. 1-0 ya, şu an var ya o kadar sıfır atmaya ihtiyacım var ki. Ver lan bana sıfırı. Aynen kanka, sıfırı adam attı. Ben o durumda olsam ben atacaktım. Oğlum adam bir de 9'a 0 attı. Evet, crash yedik galiba, yok. Haydi oğlum. 6'ya ver bana bir 8. Kanka bak. DD 100. Tamam, sakinim. Sakinim, hiç tepki vermeyeceğim. Bakalım ne olacak. Vurdum 2. Çok güzel. 2'ye 2 harika. 150. 8'e 8. Oha, çok iyi. Gerçekten inanılmaz. 4'e 3. Aa, kazandık. Harika bir oyun. 3 BGL'mi alabilir miyim? Çok teşekkür ederim dostum. 150 DL daha dropluyoruz. Vurduk direkt 9. 9'a bir 9-0 yemeyiz. Şanssızlık diyelim. Normalde 9'a 0 yemeyi çok isterdim. Bir 150 daha. Aa, çocuk yine 0 attı. Hah. Bak sen şu ruhuma. Hep 0 atıyor. Neyse, bir tane daha vurdum. 5. 9 attı. İnanılmaz. Çok güzel. Şöyle bir 100 DL giriyorum. Vurdum 3. 4'e 3. Çok güzel. 200 DL daha giriyorum. 2'ye 3. Çok güzel. Yine 3. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Yine 3. Gerçekten çok güzel. Oha, 2. İnanılmaz iyi. İnanılmaz iyi. Çok güzel. Devam edelim bakalım. 7. Bir tane 7 vurdum. Onda da 9 7. Clear yedik. Şanssızlık. 10 BGL'miz gitti dostlarım. Olabilir böyle şeyler. Umarım bir Growtopia kapanır ve bir daha açılmaz. Zaten bu oyunu hiç sevmemiştim.
Ha, mentalim hiç iyi değil. Gerçekten ulan bütün lan neyse. Anla ki videoya like atın kardeşim. Bir tane daha vurayım. 7. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.